Herkese selamlar arkadaşlar. on iki Şubat Cuma günü yayınlanan dizilerin aldıkları reyting sonuçlarıyla birlikteyiz. Oldukça kalabalık ve çekişmeli bir gün. Total reytinglerde bu cuma kim kaç reyting almış, buyurun yakından hep birlikte bakalım. Arka Sokaklarla başlıyoruz. Dizi bu haftayı sekiz nokta otuz yedi ile kapatmış durumda. A T V'den Akıncı dizisi ise bu haftayı üç altmış beş ile geçerken Fox T V'den Son Yaz ise bu haftayı dört altmış dört ile kapatmış durumda. Kırmızı Oda ise bu haftayı sekiz seksen dört ile lider tamamlarken Payitaht dizisi ise bu haftayı iki yetmiş yedi ile geçiyor. Ramo ise yine altı bandında bulunmaya devam ediyor. Bu haftalık reyting oranı ise altı elli üç. Ve yeni başlayan dizilerden Seni Çok Bekledim ise üç seksen dört ile bu haftayı tamamlamış durumda. Geçen cumaya oranla değişimlere baktığımızda Arka Sokaklar sekiz otuz sekiz ile ikinci sırada tamamlamıştı. Bu hafta ise küçük de olsa bir düşüş göstererek sekiz otuz yedi ile yine ikinci sıradaki yerini almış durumda. Hemen ardından gelen Kırmızı Oda ise geçen haftayı sekiz yetmiş bir ile lider tamamlamıştı. Dizi bu hafta sıfır nokta on üçlük bir artış göstererek sekiz seksen dört ile hem Cuma'nın lideri hem de haftalık top on listesine aday dizilerden. T R T'den Payitaht dizisi ise yine alt gruplarda bulunmaya devam ediyor. Dizi geçen haftayı iki seksen iki ile kapatmıştı. Bu hafta ise iki yetmiş yediye düşmüş durumda. Ancak T R T sezon sonuna kadar diziyi devam ettirecek gibi gözüküyor. Bu arada T R T'den Tövbeler Olsun dizisi de final kararı almış durumda. Ve gelelim Cuma'nın iddialı dizilerinden bir diğerine. Ramo geçen haftayı altı yirmi dokuzda kapatmıştı. Bu hafta ise güzel bir artış yaparak altı elli üç ile haftayı tamamlıyor. A T V'den Akıncı ise yine bir başka alt grupta bulunan dizi üç altmış yediden bu haftada üç altmış beşe düşmüş durumda. Fox T V'den Son Yaz ise alt gruplardan uzaklaşarak üst gruplara yaklaşıyor diyebiliriz. Dizi geçen haftaya oranla sıfır elli dokuzluk bir artış göstermiş durumda. Ve Cuma gününün son dizisi Seni Çok Bekledim. Star T V'de kötü bir başlangıç yapan dizi geçen haftaya oranla sıfır otuz yedilik bir artış gösterse de alt gruplarda bulunmaya devam ediyor. Bakalım Star T V'nin ilerleyen haftalarda bu dizi hakkındaki kararı ne olacak? Bu arada Star T V Sol Yanım dizisi için de on üçüncü bölümde final kararı aldı. Dizi ilerleyen haftalarda veda edecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yeni reytinglerle görüşmek üzere.